Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. 1 Temmuz'da başladığımız mining yolculuğu 3 Temmuz'da sona eriyor. Yanlış duymadınız, sona eriyor. Daha önce bildiğiniz gibi bu alanda tam 40 adet kart vardı. Devasa bir gürültü vardı, devasa bir ısı vardı. Bu iki kartla aynı ısı, aynı gürültü devam ediyor. Yani 40 kartla iki kartın arasında fazla bir fark olmadı. Ben de buna şaşırdım doğrusu. Aynı zamanda 4 adet de burada gördüğünüz gibi cihaz sistemimiz var. Cihaz sistemi kurduktan sonra sisteme ayak uydurmanız gerekiyor. Yüksek miktarda, yüksek kapasiteli hard disklerle sisteminizi devamlı yukarılara taşımanız gerekiyor. Biz maalesef maddi durumdan dolayı sistemi fazla yukarılara taşıyamadık. Bizim elimizde 4 adet 5'er terabaytlık disk var. Toplamda 20 terabaytlık bir cihaz sisteme sahibiz. Bu 20 terabaytla da sisteme yetişmemiz mümkün değil. Bu durumda bu 20 terabaytta cihaz sistemi havuzunda yaşamak mümkün değil. Ama biz kapatmadık. Halen daha çalışıyor. İleride ne olur ne biter bilmiyoruz. Yani YouTube'a içerikler çektiğimiz için bize de zaten yüksek kapasiteli depolama alanları gerekli. Olmasa fişini çekeriz. Bu cihaz sistemdeki hard diskleri depolama alanı olarak kullanırız. Asıl konumuz mining arkadaşlar. Cihaz sistemden de girişte kısaca bahsetmek istedim. Sorularınıza karşılık gelen bir cevap olduğuna inanıyorum. Mining riglere gelince mining riglerimiz tam 1 ay 3 gündür çalışıyor. Tabii ki bu 1 ay 3 gündür tam full çalışmıyor. Eğer siz de benim gibi İzmir'de yaşıyorsunuzsa hemen hemen rutin olarak, abartmıyorum, her gün elektrik kesiliyor. Bu kesintileri göz önüne aldığımız zaman muhtemelen bir aylık bir kazanç iki kartla ortaya çıkacaktır. Biraz sonra masaüstü bilgisayara geçeceğiz ve bir ayda iki ekran kartıyla 2 RX 570 ile ne kadar Ethereum kazandık, Türk parası karşılığı ne kadardır onu göreceğiz. Biz bu ekran kartlarını riglere takmadan önce bildiğiniz gibi termal pedlerini yenilemiştik. Mining riglerde termal pedin çok önemli olduğunu bu videoda vurgulamak istiyorum. Mutlaka ve mutlaka termal pedlerini, yani RAM bölgesindeki termal pedleri yenilemeniz gerekiyor. Daha önce 2 yıl mining'de çalışmış bir ekran kartını ölçtüğümüz zaman RAM bölgesinden 98, bazen 100 dereceye yakın ısılar alabiliyordum. Bazı kartlarda 80-85, bazı kartlarda da dediğim gibi 100'e dayanıyordu ısılar, RAM ısıları. Çünkü mining'de bildiğiniz gibi RAM'lere çok sayıda iş düşüyor arkadaşlar. Biz bu ekran kartlarını kapatıyoruz. Kapattım bile. Sessizliğe bakar mısınız? Evi değiştirmek gibi bir niyetimiz var. Yani bu evden taşınmak gibi bir gündemimiz var. Bu evde müsait yer yok maalesef. Bura bildiğiniz gibi benim atölyem, stüdyom. Burada gün içerisinde canlı yayınlar yapıyoruz, videolar çekiyoruz. Bu da benim çalışma performansımı etkiliyor arkadaşlar. Bunları sökeceğim, kutularına koyacağım. Taşındığımız evde müsait bir alan olursa, geniş balkon gibi, teras gibi, depo gibi bir alan bulabilirsek buradaki ekran kartlarının sayısını 6'ya çıkararak bu mining rigleri çalıştırmaya devam edebiliriz.
Ve şöyle bir soru aklınıza gelebilir burada. Rigleri kapattınız. Buradaki chia sistem ne olacak? Çünkü bu sistem üzerinden kazım yapıyordu. Ekran kartlarını söktükten sonra, yani devre dışı bıraktıktan sonra bu sistem üzerinden chia sistem gittiği yere kadar gidecek. İlerleyen dönemlerde chia sistemler üzerinde herhangi bir gelişme olduğu zaman, para kazanmaya başladığı zaman şöyle bir video gelebilir. 20 terabaytlık bir diskle chia sistemde bir ayda bu kadar para kazanıldı diye bir video içerik yapabilirim diyorum ve masa üstüne geçiyorum. Masa üstünde basit bir hesap yapacağız. Daha sonra RX 572 ekran kartıyla ne kadar para kazanmışız bir ay içerisinde, bir ay 3 gün içerisinde onu görelim ve burada bu maceraya son verelim arkadaşlar. Ve masa üstüne geldik. Hesaplamaya başlayacağız. Hesaba geçmeden önce her zamanki gibi uyarımı yapayım. Klasik uyarımızı yapalım. Sonra ben duymadım, ben görmedim, Necdet abi sen söylemedin, senin yüzünden battık çıktık. Ben anlamam. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu bir video içeriğidir. İki ekran kartıyla ayda ne kadar para kazanırız onun videosu. Gelin siz de bu işi yapın videosu değildir arkadaşlar. Aklınızı ve bütçenizi kullanarak siz bu işe girersiniz veya girmezsiniz. Tamamen size kalmış bir şey diyorum ve basit bir şekilde hesap nasıl yapılır? Bir ay içerisinde sizin ekran kartlarınızdan birkaçı devre dışı kalmış olabilir. Riser'ınız bozulmuştur. Grubun biri komple devre dışı kalmıştır. Bunu da dikkate alarak buradaki hesaba güvenmeyin. Bizim iki ekran kartımız, yani RX 570'lerin toplam MH gücü 62 arkadaşlar. Şuraya 62 yazalım. Bizim toplam kazım gücümüzü buraya yazdığımız zaman hesaplamayı bizim için yaptı gördüğünüz gibi sistem. Aslında bizim 124 değil de 147 dolar bir kazancımız var. Aşağıdaki kazanç. Burada güç maliyeti 12.10 dolar. Bu hesaba göre bizim iki ekran kartı 124 yuvarlak hesap olsun 125 dolar para kazandı. Şuraya yazalım. 125 dolar cepte değil arkadaşlar. Buraya aldanmıyoruz. Ethereum Mining.org'a geliyoruz. Burada bütün detaylarıyla bizim iki ekran kartının kazım güçleri, hareketlerini de buradaki grafiklerden takip edebiliyoruz arkadaşlar. Bu grafiklerle gösterge paneline baktığımız zaman bizim şu anda ödenmemiş bakiyemiz 23.62. Hatta bunu biz direkt 24 dolar diyelim. Bu 24 dolar bizim aslında kazandığımız para ama henüz hesabımıza yatmamış para. Ve burada da bizim kartların durumu görünüyor arkadaşlar. RX 570 2 adet kartımızın olduğunu söylüyor. Toplam hash gücümüz 62.1. Ödemelere gelelim. 78.78 dolar para kazanmışız. İki ekran kartından kazandığımız bir aylık para bu. Hesabımıza yatmış. Diğer parayla toplayalım. 78, 78. Bunu 79 düz edelim. 103 dolar para kazanmışız. Gelin bu 103 doları TL'ye çevirelim. 103 çarpı bugün kur 8.40 eşittir 865 TL. İki ekran kartıyla, yani elektrikler falan çıktıktan sonra elimize geçen net para 865 TL ve bu 865 TL hiçbir zaman garanti değildir arkadaşlar. Burada kur önemli tabii ki. Kurun aşağı yukarı hareketleri de buradaki parayı aşağı ve yukarı doğru kesinlikle etkileyecektir. Kazım gücü, kazım zorluğu, ekran kartlarında çıkacak muhtemel sorunlar vesaire, elektrik kesintilerinde kattığımız zaman devreye kazım gücünü her zaman iki ekran kartıyla bir ayda ulaşamayabilirsiniz. Şu anki şartlara uygun bir rakam. Bu para az bir para mı? Yani ben ekran kartlarını şu anda kapattım ama dediğim gibi biz evi değiştirme arefesindeyiz. Alacağımız ve kiralayacağımız evde müsait bir balkon, örneğin ikinci bir balkon olabilir, teras olabilir vesaire, depo olabilir. Bu ekran kartlarını çoğaltabiliriz. Bildiğiniz gibi bizim anakartımızda 6 ekran kartı takabileceğimiz PCI Express slotları var. 4 ekran kartı da eklediğim zaman bunun riser'ları, bir de power supply gerekebilir. Çünkü ekran kartını çoğalttığımız zaman üzerindeki mevcut power supply yetmeyecektir. Baştan söylediğim gibi kesinlikle gidip alın yapın demiyorum. Ben sadece bir şeyi tespit ediyorum, ortaya koyuyorum. Size kalmış gerisi. Bu parayı da ben küçümsemiyorum. Bizim elektrik, doğalgaz ve su parasını karşılıyor aylık. Bugünkü şartlar geçerli arkadaşlar. Yarın Ethereum'un başına bir şey gelebilir. Tamamen Ethereum bu işten çekilebilir. Kartlar elinizde kalabilir. Burada bir sürü senaryo olasılığı var. Kafanızın bir kenarında olsun yani. Alırım altı kart, yan gelir yatarım mantığı burada geçerli değil. Bu dijital para piyasasında her an her şey olabilir. Akşamdan sabaha 1 saniye 10 saniye sonrası garanti değil. Bundan sonra gelecek olan videoyu da anons etmek istiyorum. Birkaç gün önce söktüğümüz UPS cihazının kasası. Bunu ben hurdacıya verecektim aslında. Birkaç arkadaşımız Necdet abi onunla güzel bir küçük mini bilgisayar kasası yapabilirsin. Benim de kafama dınk etti, olabilir dedim. UPS'ten çıkan bazı parçaları da birleştirerek elimde şöyle bir laptop anakartı var. Bunu bunun içerisine yerleştireceğiz. Bataryasıyla, ses sistemiyle. Yani güzel bir bilgisayar kasası yapacağız. Minik bir kasa olacak. Dünyada bir eşi olmayan bir içerik daha geliyor arkadaşlar. Bu içerikleri geçmişte çektiğimiz 1250 video. Allah nasip ederse gelecekte çekeceğimiz yüzlerce video izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip etmeniz yeterli olacaktır. Kanalımızdaki videolarımızı arkadaşlar paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Çünkü izlenme oranlarımız sırf bu paylaşmadan dolayı çok yerlerde. Umarım kanala sahip çıkarsınız diyorum. En güzel, sağlıklı, bol kazançlı, bereketli, her şeyden önemlisi maskesiz günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.